Buyurun.
Beni çağırmışsın Muhsin amca.
Evet Sırık. Kerem de gelsin, birlikte konuşacağız.
Baba bizi çağırtmışsın.
Samet'in yanında konuyu fazla açmak istemedim de. Siz dün gece nerede kaldınız?
Vallahi ben huzurlu yatağımdaydım. Yani evimdeydim. Ama arkadaşı bilemeyeceğim.
Nasıl bilemeyeceksin lan? Sen bulup getirmedin mi bunları?
Buldum, kendi yöntemlerimle buldum. Ama dün geceye dair bana ne anlattıysa o kadarını biliyorum.
Bak Sırık, gelinlerin yanında konuyu fazla deşmedim ama bu arkadaşın evi meselesi bana pek inandırıcı gelmiyor.
Yok Muhsin amca, hiç ortada yalan bir şey yok gerçekten. Yani Samet abi biraz alkolü fazla kaçırdı. Ben de o şekilde eve getirmek istemedim.
Oğlum bak bu adam her şeyi gördü, gezdi tozdu, eğlendi, yapmadığı iş kalmadı. Duruldu, evlendi. Şimdi görüyorum ki karısına da aşık. Gözü yuvasından başka hiçbir şey görmüyor. Ama Samet hiçbir şey görmedi. Biz gittik Hülya'yı gördük, beğendik. Bu senin karın dedik. Aldık getirdik. O da ona kocalık yaptı. Şimdi bu saatten sonra gözü açılır da bir şeyler yapmaya başlarsa vallahi billahi tutamayız onu. Haksız mıyım oğlum?
Haklısın baba.
Ulan haklıyım da abini niye bırakıp geliyorsun?
Baba koskoca adam. Ayrıca ben o tarz ortamlarda daha fazla duramıyorum artık biliyorsun. Volkan'a emanet ettim, ben de çıktım.
Hala Volkan diyor ya.
Yahu kediye ciğer emanet edilir mi be?
Yok Muhsin amca açıklayayım ben. Samet abi gerçekten hiçbir şey yapmadı. Aynen o söylediğim gibi oldu her şey. Yani zaten Samet abi öyle gözü dışarıda olan bir adam değil.
Ha, olsa takılacaksın yani.
Yok o anlamda söylemedim tabii ben.
Yok Sırık, bu böyle olmayacak oğlum. Sen de bir an önce evlendirmemiz lazım. Sen bu çocuklara rahat vermezsin.
Yok Muhsin amca ben öyle bir şey yapamam. Yani bir de aramam. Vallahi.
Aramaz mısın? Ulan bu çocuk karısından çok seni görüyor be. Aramazmış. Allah Allah. Ben söyleyeceğimi söyledim işte o kadar. Eğer bu saatten sonra Samet bir şeyler yapar, başına bir şey gelir, dağıtırsa vallahi billahi ikinizden bilirim. En çok da senden bilirim Sırık.
Başka bir şey var mı babacığım?
Yok efendim.
Senin yüzünden azar yiyorum ya.
Benim yüzümden mi? Ben mi dedim size abuk subuk tiplerle takılın, içip içip alem yapın diye?
Sen benim eve kız atmasaydın ben de Samet abiyle eve gidecektim zaten. O manyaklarla bütün gece uğraşmazdım.
Sesini yükseltme.
Ha neden? Onun da mı tekeli sende?
Hayırdır sen kavga mı istiyorsun?
Yok onu ettik. Ama sen daha farklı şeyler yapayım, Volkan'ın kalbini kırdım bir de burnunu kırayım diyorsan buradayım kardeşim hadi.
Saçma saçma konuşma. Zaten sinirimi bozdun bugün.
Kabul etmek istemiyorsun ama iyi mi kötü mü bilmiyorum. Bu kız senin aklını başından aldı.
Öyle bir şey yok.
Aa, hiç saymadım arkasından. İlk defa saymadım.
Ne oluyor bana ya?
İşte böyle. Ben film izlemeyi çok seviyorum. Sinemayı çok seviyorum.
O kadar çok seviyor ki bütün filmler hakkında konuşabilir.
İyi misin? Hadi gel.
Anne, yenge?
Ay. Ay ay dur kızım dur. Allah aşkına bir soluklanayım. Kan ter içinde kaldım vallahi. Otobüs da böyleydi. Koca koca adamlar az daha kucağıma oturuyordu. <laughs> Yelda Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz şey yapmayın.
Bulduk. Yelda.
Ben şimdi bunu kurayım. Haber vereceğim.
Geleceğinizi keşke haber verseydiniz.
Kız Elçin çağırdı.
Merhaba canım.
O yüzden geldik. Haberimiz yoktu bilmediğinden arardım yoksa.
Yelda'cığım bizi tanıştırmayacak mısın?
Ah tabii tabii. Ayşe'mizin annesi Melahat Hanım. Bu genç ve güzel bayan da Ayşe'mizin abisinin eşi Nazmiye.
Tabii şimdi siz soruyorsunuz. Bir çocuğa rağmen maşallah bu kadının cildi nasıl böyle güzel, nasıl böyle parıl parıl. Cevabı kalesi. Kadınların bir tanesi.
Pardon? Vallahi anlamadık.
Bunlar bizim meşhur güzellik ürünlerimiz. Hepsi Sapanca'da üretiliyor. Organik yani doğal.
Anne, yenge, siz beni içeride mi bekleseniz salonda?
Yo, orada kime satacağım ben? Masaya sandalyeye mi satacağım? <laughs> İşte ben böyle durup durup patlatıyorum arada.
Ay yok, lütfen gitmeyin siz bir yere.
<laughs> Ay bence de gitmeyin. Mesela ben çok merak ettim şu allık benzeri şey. Hı. Kaç lira acaba bu?
Bu normalde 55 TL ama biz madem siz dünürgillerimizin ahbabısınız 45'e bırakırız.
Ay ama çok pahalıymış. Çek versem ben olmaz mı?
Tamam tamam biz size onu 30 liradan veririz. Madem Yelda Hanım'ın ahbabısınız. <laughs> Tabii ki.
Ay çok kibarsınız.
<laughs> Sağ olun.
İlahi Figen sen de ya tövbe. <laughs> Yelda. Ay, vallahi söyle ne olursun. Kamera şakası mı bu?
Yo. <laughs> Aksine. Dezavantajlı kadınlarımızın ekonomik özgürlüklerini konuşmak için, onları desteklemek üzere neler yapabileceğimizi konuşmak için burada değil miyiz? Yanılıyorsam beni düzeltin.
<clears throat> Orası öyle tabii de.
İşte tam da bunun için buradayız. Bu iki şahane girişimci bayan da ekonomik özgürlükleri için buradalar. Dernek toplantılarında, basın toplantılarında bu kadınları yere göğe sığdıramayan sen değil misin Nazenin'ciğim? Hı? E şimdi gerçekte onları yanımızda gördüğümüzde niye bu kadar şaşırıyoruz? Nazmiyeciğim, şimdi sen bunlardan birer tane hediye paketi yapıyorsun ve bayanlara dağıtıyorsun, tamam mı? <laughs> Ayrıca da derneğimiz adına kendi emeğinizle kazandığınız için sizleri takdir ettiğimizi bilmenizi istiyoruz.
Ay bir tuhaf oldum şimdi. Ay anne girişici olduk.
Ay neyse, böyle güneşten bir mayıştık herhalde değil mi? Hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hadi afiyet olsun. Ha, nasıl? Ay Nazmiyeciğim, şimdi bu Hünkar Efendi bizi duyamadı diye çatlıyor orada. Sen bundan bir tane hediye paketi de Hünkar Efendi'ye yapıver.
Evet, tamam.
Sürersin.
Ne yapacaksam ben makyaj malzemelerini? Allah Allah.
Pembe olan elbisenize uygun diye bu ikisini yapıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?